Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kemal Aslan Kayadibi. Sağ tarafımda
Ben Ertuğ Yüce Şahin.
Ben Burak Kurt.
arkadaşlar Ertuğ bugün elektronik sigara alacak. Ben de gelmişken elektronik sigara fiyatlarını falan bir çekeyim dedim. İnşallah güzel bir video çıkar. Gidip bakalım.
İnşallah. Hadi devam.
Şuradan şöyle şuraları da göstereyim. Meşhur Lomaç'ya geldik. Yeraltı çarşısı. Burada sadece elektronik sigara falan değil arkadaşlar. Şeyler de var. Kıyafet, giyim, ondan sonra bütün tütün ürünleri, nargile, sigara falan. Ondan sonra başka neler var burada? Ayakkabısından her şeye var değil mi?
Burada her şey var. Tekstil, kıyafet üzerine, ayakkabı üzerine ne ararsanız. Hatta ufak atıştırmalıklar, yiyecek. Restoran bile var içeride. Aşağıda her şey var arkadaşlar.
Aynen. Şuradan gidelim. Hatta Ertuğ'un burada bir dükkanı vardı bir aralar, kıyafet dükkanı.
Kız arkadaşımın önceden burada bir dükkanı vardı. Kapattı, şu an başka yere taşındı. O yüzden biraz da tanıdık dolu içerisi. Bakacağız artık.
Aynen. Burada böyle bütün iş yerlerinde falan şeyler var. Mağazalarda girişlerinde böyle perdeler var. İçerideki sıcak soğuk havayı korumak için. Pis oluyor genelde pek. Ama iyi bir fikir.
Şimdi biri bu taraftaydı.
Şimdi burada hazır meyve sıkıyorlar. Meyve suları. Ondan sonra şöyle. Şurada Watsons var. Burada ayakkabılar. McDonald's. Şapkalar var. Gençler, fotoğraf alalım gelin.
女士 的，女士的，知道还是？
Nasıl, yakıştı mı? 我知道。嗯，我喜欢。 <laughs>
<laughs> İlk dakikadan golü yedik.
Kız şapkası diyor. <laughs> Ben de dedim biliyorum dedim. Biliyor da hala niye takıyorsun diyor. Sana ne hemşerim? Bak burada eldivenler falan hep gelmiş kışlık. Ha şurada da şey yapıyorlar. Manikür, pedikür. Ablalarımız şuradan camdan umarım parlamıyordur. Makyaj ürünleri bak bunlar da var. Kıyafetler falan. Sıcak su termosları. Çinliler sıcak su içmeyi severler. Kesinlikle soğuk su içmiyorlar zaten. Yazın dahi hep sıcak su içerler. Ondan bu tür sıcak şeyi koruyucu termoslar kullanıyorlar.
Yine böyle küçük küçük mağazalarla bir sürü iş yerleri var işte. Sonra burası bizim tütün ürünü aldığımız yer. Bir abimiz vardı, Oğuz abimiz. O da buradan nargile tütünü falan alıyordu. Ertuğ da buradan elektronik sigara bakmaya geldi. Şimdi elektronik sigara diye geldik ama gelmişken buradaki her şeyden bahsedelim. Nargileler var. Ondan sonra büyüklüğü, küçüklüğü. Böyle. Zippolar var. Fiyatları yazıyor mu? 490. Şunlar. Şu taraftakiler. 490 yuan. Bölü 2 yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradakiler 500 küsür yuan falan demişti biraz önce. 300 ile 500-600 yuan arasında değişiyor arkadaşlar Zippo fiyatları.
Dolar yükseldi. 1800 oldu.
Şu var. Hep de cam var. Umarım parlamıyordur. Sonra şu diğer çakmaklardan var. Kitliymiş buralarda hep. Şunlar var şöyle. Fiyatları 280 360 yuan. Bu arada değişiyor. Bunları böyle iki yapıyoruz yine TL çevirmek için. Şunlar var. Burada çakma Rolex'ler var. 你好，这种手表多少钱？
哪一个？
Rolex'te.
那个1800。
1800. 1800 yuan dedi ama bunlar tabi çakma, daha da indirim yapılabilir. 1500 1000 yuan falan. Ondan sonra çakma Rolex'ler. Hatta daha da ucuza bulmak mümkün. Şurada yine Zippo'lar var. Al 490 yuan. 490 yuan. Şöyle bir tane beyaz kurtlu varmış. Ondan sonra Zippo malzemeleri, çakmak malzemeleri. Çakmak gazı, Zippo benzini, taşı falan. Ondan sonra
Çok işte bu tek şeyini ayarlayamıyorsun ya.
şu şeylerden var.
Bunu da ayarlayamıyorum. Sadece ekranı ekranın şeyini ayarlamak istiyorum. Yoksa çok ağır benim çenem.
Nasıl bir şeymiş? Şunlar çok güzel ya. 778 yuan mi? Yok, neymiş bu böyle? Şu 80 yuanmiş. Bu biraz dandik duruyor. Pikachu. Şurada tütünler var. Sarma tütün.
Burada da telefondan video izliyor. Anca yaptıkları iş bu zaten Çinlilerin.
Ucunu alıcı mı?
Nargile kömürleri. Nargile severler, bütün nargile ürünleri var. Ne kadarmış şeyler? Bunların fiyatları?
Şu büyük olan 290 yuanmış.
Bu.
Ha, ama o pek iyi değil. Üzerinde pek ayarlayacak bir şey yok. Bir de bayağı ağır oluyor.
Ha, bu klasik kullanımlı bir şey mi? Ayar olmayan.
Aynen.
280 yuan.
90.
290. İşte 145 lira falan. Bunlar ne kadar?
Bunu bilmiyorum. Ne kadar o şey?
这个多少钱？
Hoş hoş.
对。650. Bu 650 yuanmış arkadaşlar.
Bayağı pahalıymış.
Küçük bir şey yalnız bu, kibrit kutusu kadar şu siyah kısmı. Sonra bir 3 santim falan da ucu var. Ondan sonra bir de bu varmış. Bunlar biraz dandik herhalde. Burada fazla çeşit yok. Diğer tarafa gidelim o zaman.
Aynen.
这个多少钱？
480。
Bu da 480 yuanmış arkadaşlar. Bunlar bayağı kibar, güzelmiş ama pek fonksiyonlu değil. Ondan sonra pipolar var. Bir de diğer tarafa doğru gidip bakalım.
Evet.
Ertuğ, elektronik sigara almaya geldik. Bari neye yarıyormuş? Titün şeyi, nikotini, karbon monoksiti neyi var? Biraz bahset.
Şimdi arkadaşlar bunlar son zamanlarda böyle çok duyuyorsunuz internette, ne bileyim elektronik sigaralar normal sigaralardan daha zararlı falan filan diye, ama üzerinde biraz kafa yorup araştırdığımız zaman böyle bir şeyin olmadığı gayet açık yani. Çünkü neticede bu bir buhar, duman değil. Herhangi bir yakma işlemi gerçekleşmiyor içerisinde.
Kimyasal yok değil mi yani, o likitte var mı kimyasal?
O likitlerde genelde VG olarak tarif ediyorlar, böyle daha çok bitkisel olan likitleri tercih etmeniz lazım. Bir de onlara çok dikkat etmek lazım. Çok fazla sahtesi çakması var. O yüzden biraz kalitelisini almak lazım.
Hı hı.
Çin'de olduğumuz için çoğu insan diyor onlar orada çok ucuz, bedava falan filan, 100 dolara yaşarsınız. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yani kaliteyi nereye giderseniz gidin her zaman aynı fiyat alırsınız.
Her yerde pahalı. Aynen. Hatta burada organik bir şeyler bulmak çok daha pahalı yani.
Aynen öyle. Buranın Türkiye'ye göre o dezavantajları var. Mesela burada meyve suyu, yoğurt falan satan bir yer var hemen arkada. Göster orayı.
Aynen, bunların bardağı 50 yuan falan herhalde. Yani bir 50 miligram şey.
Yani
50 mililitre.
bak sağda da var meyve suyu. Orada meyveleri görüyorsunuz ama yani çoğu çok da böyle organik değil.
Aynen.
Hatta çoğu değil. Neredeyse tamamı organik değil. Organik meyve almanız için de bayağı pahalı.
Ya ben portakal alıyorum, sıkıyorum, bembeyaz akıyor suyu.
Yani Burak da buldu öbür dükkanın nerede olduğunu.
Burak, ne yaptın abim, buldun mu?
Neredeymiş? Amma yürüdük ya.
Burada da parfüm falan satıyorlar. Şurada yine bir manikür, pedikür.
Burada da tam ortaya bir tezgah açmışlar. Her şey var. Çorabından, kilotlu çorabı, şapkası, eldiveni, bardağı, her şeyi varmış. O dükkan ararken arkadaşlar burada da çakma çantalara denk geldim. Bunları da şöyle bir alayım dedim. Hızlıca. Hop.
Burada arkadaşlar böyle çakma çantaların dükkan içerisinde daha böyle ileriki seviyeleri falan var.
Aynen daha Michael Kors falan diyor bak.
15-20 bin dolarlık çakma. Aynen.
Şimdi bura biraz şey de. Hala hala bir çekil hala. Burası biraz ayaküstü olduğundan pek kaliteleri yoktur muhtemelen ama çok böyle 15-20 binlik 20 bin dolarlık işte ne bileyim pahalı çantalarında şeyleri var mağazalarda. Daha kaliteleri var. Evet arkadaşlar, şimdi bulduk güzel bir çeşitin olduğu yer. Buradan hemen başlayabiliriz. Biraz önce birkaç tane daha yere gittik de onlar hep böyle yabancı olduğumuzdan bize bir kitlemeye çalıştılar. Bayağı yüksek fiyat falan verdiler. Şimdi şu baştaki en küçük 158 yuanmış arkadaşlar. Bölü 2 yapıyoruz. Ondan sonra şu maviden sola doğru olanlar da 98 yuan. 48 TL falan yapıyor aynen. Ondan sonra yukarıdakiler var 198 yuan. Bunlar biraz da kaliteliymiş ama bunlar fazla opsiyonel değil yani şeylerini, voltajını falan altını fazla ayarlayamıyorsun. Ondan sonra şu tarafta daha büyükleri, pahalıları var biraz. Onlara bakacağız. Şurada tütünleri, likitleri var. 38 yuan'e farklı farklı çileklisi, elmalısı, işte karpuzlusu bilmem ne. Şurada daha büyük şişeler var. Onlar 88 yuan. Ondan sonra burada var 228 yuan'mış bunlar da. Kingson'un bunların hepsi. Çin markası. Ondan sonra şurada bir farklısı varmış. 588 yuan. Pipo şeklinde. Onun yanında bir küçüğü var hemen kibrit kutusu kadar 488 yuan.
可以。不是 这 个功率跟那 个其实是一样的，烟雾大小是一样，就样子是 一样的。
Ondan sonra yine bir ufak var böyle. Bayağı ufak. 388 yuan. Şurada yine yakıtları var. Burada neler var? Ondan sonra buradakiler de 328 yuan.
阿仙，你在干啥？没有。
这个可以试一试吗？
可以，你试。要烟大啊。
Oo, soba bacası gibi bir şeymiş.
吸的 气多，出的气多啊。
Çok fazla dumanı var bunun.
这个 就是电池啊，这个就是电池啊。
没有，方便嘛，不用换电池，这个是USB 插的，比较 方便。
Gerçekten bayağı ooo. Soba bacası gibi oldu. Tadı falan da gayet böyle güzel yani. Buhar zaten.
你 自 己 要的话就给你加油啊，因为这个加了 油没办法卖了。
Zararlı bir şey yok. Bunun aroması neydi onu çıkartamadım ama güzel bir meyve aromalı bir şey. 这个多少钱？
啊，这个打完是450。
450.
嗯，对，这50瓦。
Bu 450 yuan'mış. Vaptio diye bir markası arkadaşlar. Ondan sonra bu opsiyonel, bunun dumanını falan ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra şöyle
过滤跟这个
bir daha gösterelim. Ondan sonra 这个呢？这个也可以试吗？
啊，那个没加油。
Ha, buna likit koymamışlar.
嗯，那是60瓦，这都是大烟雾啊。
这个是688吗？
啊，对，
Bu 688 yuan'mış arkadaşlar. Şu aldığım. Ondan sonra şu altın rengi olan 588 yuan.
都是 打八折，打八折。这个打完折是450，这个打完折是520。
Aa, arkadaşlar bunlara indirim var dedi. Şu 520 yuan'e düşüyormuş. Ondan sonra bu da 4 pardon. Bu 620'ye, bu 520'ye düşüyor indirimle. Ondan sonra üstte biraz daha şey var. Mini 100 diye bir marka. Ne kadar bunu göremedim. 888 yuan. Bu daha opsiyonel bir şey. İşte voltajını, buharını falan dumanla ayarlayabiliyorsunuz. Bu da 888. Bunda da indirim var mı bilmiyorum. 这个呢？这个有打八吗？
啊，对，这个880，这个打完折650。
650。
啊，对，那是 100瓦的。
Aa, bunda indirim daha çokmuş. Acaba tutmamış mı?
哎，这个啊，两个颜色啊。
500'e düşmüş.
可以，这个烟油
520'ye düşmüş. Ondan da siyahymış. Bunda da şey olmadığı için hepsini de deneyemiyoruz. Bir de bilmiyorum. Daha önce kaç kişi içti, ne yaptı. Ondan sonra burada şöyle ufakları var. 这些没有加油吗？没加油吗？
啊，那个小，那个是小烟，嗯。
小，这个没加油吗？有没有试一试的？
388，
有，阿香，阿香，你给他拿一个那个试一下啊。
Ertuğ. Bunu bir deneyim dedim, şeyi var mı diye de. Bunda bir şey yok ya, gelmiyor duman.
这个烟雾就少，如果这种的话就是大烟雾。
Bunda duman neredeyse yok arkadaşlar. Bu gereksiz bir şeymiş. Şurada gösterdiğim 190 yuanliklerden. Bu işe yaramaz. Ertuğ, onlara bakayım bir. O nasıl?
Bunlar fena değil, güzel de pilleri değişmiyor.
Anlat bakayım neyi varmış, neymiş, pili kaç şeylikmiş.
Bu 80 wattlıkmış arkadaşlar. 0'dan 80 watt'a kadar. İçine herhangi istediğiniz her likitten koyup şey yapabiliyorsunuz.
Likit tütün yani değil mi?
Kafa kısmı değişebiliyor. Yok, tütün değil. Tütün yok içerisinde.
Ya tütün dediğim şeyi işte bu yakıtı.
Bu aromasını veren, tüm buharı veren sıvı.
Sıvı. Hı hı.
Buradan wattlarını ayarlayabiliyorsunuz. Aşağıdan yukarıdan. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Bir de bu var.
Bir çek bakayım. Nasıl duman var?
Şu şey diğerine göre biraz az şey valtım düşük.
Açayım.
Oo, yine bayağı çıkıyor küçücük şeyden bir sürü duman çıktı. Şu nasıl? Onun ne?
Biraz daha hafif.
Ama bundan daha iyi duman çıktı sanki.
Aynı
Fiyatları neymiş bunun özelliği ne?
Özellikleri hepsinin aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Burada sadece LCD ekran falan var ama bunlara pek kanmamak lazım. Bu satış stratejisi, başka bir şey değil.
Aynen.
Başka da pek bir özellikleri yok.
Fiyatları neydi bunun?
哪个？这个688的，
这个有没有打折？
打折下来550。
Şu siyah olan 550 yuan.
Bu 550 yuan. 这个呢?
这个388，打折下来320。
Bu da 320 yuan'mış.
320 yuanmış arkadaşlar indirimle birlikte.
Da bunların tek sorunu piller değişmiyor. Yani dışarıda piliniz bittiği zaman yanınızda bir yok ekstra batarya taşımak lazım.
Ha, pilleri değişmiyor muymuş? Ay bu biraz kötüymüş. O zaman adam alır sigara yakar, sigaraya başlar.
Aynen öyle.
Sonra şuradan yine tütünler var. Burayı yine şöyle bir genişçe alalım. Şu güzeldi siyah olan, onu sen beğenmedin mi?
Da onun da pili değişmiyor.
Onda mı değişmiyor?
Pili değişebilen olsaydı işte.
Burada da aynı zamanda kemer falan böyle Çin'de genelde mağazalarda pek bir şey üzerine olmuyor. Yani ne bulursa hemen satıyorlar. Hatta şurada şeyler de var arkamda. Çakma gözlükler, cüzdanlar, işte Gucci cüzdan falan.
Kaliteli bir adamın sıkı sıkı.
Ondan sonra Prada'nın falan cüzdanları var.
这个在美国都卖的。
Onların var mı böyle?
Gözlükler var böyle, fiyatı 260 yuan diyor da pahalıymış biraz işte. Farklı dükkanlara böyle bir şey yapıp biraz şeye satıyor. Burada bayan cüzdanları var.
Var mı varsa?
Bali, yine Gucci, Prada.
Bak
Şallar var. Fena değil. Ya.
你好，
<laughs>
Şunu alıyorum o zaman ya.
Onu mu alıyorsun?
Aynen.
Ona ne kadar dedi?
600, 这个多少钱？
这个打折是650。
650.
啊，这是100 瓦的啊。
600有没有打折？打折呢？
Pazarlığı sen halledersin.
打折之后的价。
这个
Benden daha iyi pazarlık açın.
打完折的价啊。
Aa, 888, aynen bunu biraz önce söyledim. 888'den 5 650'ye düşmüş. Bunu 600 ver, 600. 600'den fazla verme. 650 dedi değil mi? Onu 600'den fazla verme. Hatta daha bir 550'den falan aç ağzını. Şimdi bunların şey belli olmaz.
你们准备买几个？
先买一个，他先用一下，然后我们看看如果好评，我们也考虑买。
啊。
你先说最低的价格，我们还有几位外国朋友也想买，我们也推荐来这买，我们给他们推荐来这。Şimdi pazarlık atıyoruz arkadaşlar, dedim biraz daha şey yap. Ne kadar veriyor?
570，嗯，嗯嗯嗯。
500 Yo yo, 500'den aç sen onu bir ağzını.
577.
那个最贵 的，100瓦的，
Daha şey alacağım de, yakıt alacağım, bir şeyler alacağım de.
这 个淘宝上应该是 特别 便宜的，我 看
Şimdi biz de her zaman şeyden dedim bak,
哪有？
淘宝卖1000元。
yabancı arkadaşları da getiririz, şey de yaparız.
嗯，5。
那个算500，我还要买 烟油。
Vokan işi, vokan işi.
先把。
Bu. 这个这么贵。
我们给你500，要不然我们去看其他的地方。
来。500. Dur hemen şey yapma, biraz şey yapıyor zaten.
所以，
Tamam veriyor. 500 aldık.
Tamam, onu 500 alın. Hayır,
Aynen 500 yuan arkadaşlar.
对了啊，
888'den ağzını açtı. Ürünü 500 yuan aldık.
daha da zorlasaydı.
Zaten internetten de fiyatlarına baktı ya, hemen hemen bu şekilde fiyatları. Taobao'da falan da bu Alibaba'nın Çin versiyonu Taobao.
还有买烟油。
Onlarda da fiyatları bu şekilde zaten.
这是小绿人，这个是马来西亚，马 来西亚
O yüzden karlı bir alışveriş oldu gibi duruyor.
外国的。
，America，America 来，this is America。
Şimdi biraz da şeylerine bakalım. Buna indirsinler de likitlerine.
那个多钱？
哪个？这个80，不会
啊，是这个。
80 yuanmiş.
收你高的，你放心。哪个？那个70。
Şunu ben bir alıp bakayım hemen.
嗯。
Bu 80 yuanmiş. Kaç miligram bu?
你知道马来西亚的要便宜一些，美国的要贵一些，对吧？
有
啊。
Bu Amerikan değil mi bu?
这什么味儿的？
这个是 France，法国的啊，这是绿茶嘛，tea。
Bu Amerikanmış. Ondan sonra bu şeyli mi Ertuğ? Nikotinli değil mi?
啊，还有这个里面还有尼古丁
Ha, 30 mililitreymiş bu arkadaşlar.
啊，
Şurada küçücük de yazmışlar.
尼古丁
有没有尼 古丁的？
Ne var sanki büyük yazın, Allah Allah.
有 3 毫克的，有0毫克的。
Bu 80 yuan. 40 TL.
嗯，你们
O bu Amerikan'dı.
有没有 薄荷的？
Bu nere malı?
啊，这是绿茶，这个里面是含的
薄荷。
这是哪里制造的？
薄荷，这个是那个里面含薄荷，对，那个是
这是法国的吗？
法国
France 嘛，法国的啊。
Ice diyor. Bu da Fransız malıymış
这个
绿
arkadaşlar.
里面有薄荷的，这个是
茶的，
Lüça.
那个韩国香槟 嘛，但
T
Yeşil çaylı dedi.
是又有薄荷味儿，然后又有
这个多少钱？
80。
芒果味儿，芒果带薄荷。
Başı. Bu da 60 yuanmış arkadaşlar. 30 TL. Hamileler içemez diyor. 18 yaşından küçükler içemez diyor. Ondan sonra 60 yuan'dan daha ucuz olanı var mı?
Var şu tarafta da onlara pek bakmaya gerek yok.
İyi değil mi diyorsun onlar?
Bu işin en önemli kısmı likit. Yani
Bu 30 mililitresi aşağı yukarı ne kadar kullanıyormuş mesela? Gerçi içene göre değişir herhalde de.
vallahi günlük bir gün boyunca baya baya içseler en fazla 5 mililitre falan içerler. Yani aşağı yukarı bir 6 gün zorlarsa bir 10 gün.
Bayağı gider 6 gün falan.
Az, daha az içen 10 gün falan gider.
Yani 6 gün 10 günde güzel bir şey. 60 yuan 30 TL. Günde 2-3 günde sigara içiyorsun 3 paket.
还有
30 lira şey zaten sigara. Ben şimdi sigaraya da zam gelmiş Türkiye'de, bilmiyorum fiyatlarını.
蓝莓，
Bu neymiş?
可以，要一个这样。
Neliymiş?
嗯，蓝莓，
这个是哪里制造？美国吗？美国吗？啊，中国的。
啊，这个拆了，嗯，拆了拆了，嗯，
Bu Çin malıymış arkadaşlar. Ondan sonra buna ne kadar dedi fiyatını?
你好，这个
有，
Ne kadar
你好，这个多少钱？
哪个？这个50，50。
Bu şu <laughs> 50 yuan'mış arkadaşlar. O da şeylerine göre değişiyor. Amerikanlar 80, Fransızlar 50, Çinler yok, Fransız 60, Çinler 50. Daha da ucuzu var mı bilmiyorum. Daha ucuzu da varsa zaten şurada 38 yuan falan yazıyor. Şunlar başta göstermiştim de. Bunlar hem çok küçük hem bir de böyle sonradan doldurulmuş gibi duruyor. Burak haberi gizli verme, gel buradan söyle gel.
Evet arkadaşlar, biz de şimdi dolar üzerinden para çektiğimiz için doların düştüğü haberi geldi. 3.38 olmuş. Ve bu da sevindirici haber olduğu için
Burak gelmiş bana
Bursa'dan gol haberi mi var?
paylaşmak istedim.
sessizce telefonu gösteriyor. <laughs>
Dolar düşüşe geçti. Bizi mutlu ediyor tabii bu haber.
Aynen. Aynen düşsün ya.
这不是，没有。
Başka farklı bir şey var mı Ertuğrul şimdi anlatmamız gereken?
Yok, bu kadar ya. Aslında bunun en önemli kısmı likit arkadaşlar. Likite dikkat edin. Sağlıklı marka, bilindik markalar alın. Gerisi pek önemli değil. Diğer malzemelerin hepsi aynı işi yapıyor zaten.
Aynen. Bir de şeyin
Burada az evvel Burak biz hangisinden içtik? Biraz hafifti o. Hangisiydi?
sigaranın bunun kalitesinin arkadaşlar pilinin kaliteli olması gerekiyor.
Şu değil mi? Aynen.
Bir pillerde patlama falan işte sorun olabiliyormuş. Onun dışında bir şeyi yok. Ondan sonra Ertuğrul'un dediği gibi likitle sıvısına dikkat etmek gerekiyor sağlık açısından. Fiyatlarında işte ne kadardan başlıyordu tekrar hemen bir söyleyeyim. 90 yuan'dan başlıyor. 800 yuan'e kadar vardı ama gerçi onu biz indirim falan varmış. 500'e düşürdük. 500 yuan'e kadar var burada. 500 aynen, yani daha ilerileri de vardır illaki ama gerek de yok zaten, bunlar da bilindik Çin'in kaliteli markaları Ertuğrul'un aldığı da. Ondan sonra Ertuğ, aldığın marka neydi senin? Onu da bir söyle.
Bu King Song markası, bu Çin'in kendi markası arkadaşlar. Zaten bu ürünlerin neredeyse çoğu Çin'de üretiliyor.
Hı hı.
Amerikan markaları falan var ama onlar buraya ithal geldiği için yani Türkiye'den çok çok daha pahalı oluyor.
Pahalı.
Burada ithal ürünler genelde çok daha fazla fiyat söylüyorlar.
Aynen arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarımız da bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse likelamayı, beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yorum olarak iletin ve Facebook'ta paylaşırsanız da ayrıca sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.